Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda edat sözcük türlerinden edatı göreceğiz. Edatın diğer bir ismi ilgeçtir. Testlerde karşınıza edat diye gelmez, ilgeç diye de gelebilir. Bunu unutmamanızda yarar vardır. Edat nedir? Edat tek başına hiçbir anlamı olmayan bir kelimedir. Bakın tek başına anlamı yok. Demek ki bunun nasıl bir anlamı olacak? Kendinden önceki kelimeye bağlanması gerekiyor. Kendinden önceki kelimeyle bağlanaraktan farklı ilgi alanları veya farklı durumlar ortaya koyacaktır. Hemen geçelim edata. Edatlarımız çok fazlaca edatımız vardır. Ama biz en çok kullanılanlar kısmını alacağız elimizde. Şunları yazdık, tahtaya bakıyorsunuz. İle, gibi, için, göre, kadar, edoğru, sanki, den başka, üzere, mi, edek, edeğin, den önce, den sonra, yalnız gibi edatlarımız vardır. Hemen örneklerimize geçtiğimizde bunların hepsi çok önemli değil tabii. Önemli olan kısımların üzerine duracağım ve onlarla ilgili size uyarılar yapacağım. O kısımları alırsanız sevinirim arkadaşlar. İle sözcüğüyle başlıyoruz. İle dediğimiz kelime birliktelik ve araç anlamı ortaya koyar. Hemen cümleyle örnekte bunu pekiştirelim. Ekmeği bıçak ile dilimlemeye çalışıyordu. İle kısmını görüyoruz. Ekmeği bıçak ile. Demek ki ekmeği bir araç var elinde. O araç nedir? Bıçak. O zaman ne anlamı varmış buradaki ile de? Araç anlamı. Dedik ya farklı anlamlar kurabilir. Okula kardeşi ile gidecekmiş. Kimle gidecekmiş? Kardeşi ile. Beraber mi anlamı var? Evet. O zaman bunun anlamı da birliktelik anlamı vermiş oldu. Hemen aşağıya geçtiğimizde bayramı coşkuyla kutladık. Bak bu kısma dikkat et işte kardeşim. Bayramı coşkuyla kutladık. Kutladık nedir? Bir yüklemdir. Doğru mu? Nasıl kutladık? Sorusunu niye sordum? Fiile sordum. Nasıl kutladık? Coşkuyla kutladık. Fiile soru soruyorsam neyi almam gerekiyordu? Zarfı almam gerekiyordu. Bak nasıl sorusunu sordum. Biraz daha detaylandıralım. Durum zarfı. Bakın burada ile sana soru gelebilir mi bunun farklı bir şekilde? Gelebilir. Aşağıdaki edatlardan hangisi zarf görevinde kullanılmıştır? Al sana işte durum zarfı görevinde kullanılmıştır. Burada da ile ne anlamı vermiştir bize? Durum anlamı vermiştir. Hemen geçiyoruz. Şu alttaki uyarıya iyi bakın arkadaşlar. Uyarı dediğimiz kısım şudur. İle çift yönlüdür. Edat da olabilir, bağlaç da olabilir. Bunun tek bir formülü var. Kafanda tutarsan bunu yaparsın. Uyarı kısmına iyi bak. İle sözcüğünün yerine V kelimesini koy, V bağlacını koy. Oluyorsa bağlaçtır. Olmuyorsa edattır. Bak ilenin yerine V'yi koy. Olmuyorsa edat. Çarpısını koydum. Eğer oluyorsa bağlaçtır. Hemen örnek verelim.
Bakıyoruz, romanları ile şiirleri okunuyor. Diyelim ki Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanları ile şiirleri okunuyor. Bunun yerine V'yi koyarsam olur mu cümle? Hemen tekrar okuyalım. Romanları ve şiirleri okunuyor. Bakın oldu. Oluyorsa demek ki buradaki nedir? Bağlaçtır. Arkadaşım buna yıldızı atıyorum. Zaten sana soru gelecekse buralardan gelecektir. Dikkat etmen gereken ilk kısım buydu. Diğer bir edatımız gibi edatıdır. Farklı anlamlar katar cümlenin içine geldiğinde. Örneklerine bakalım. Çözüme ulaşacak gibiyim. Çözüme ulaşacak gibiyim dediğinde bir yaklaşma anlamı verdi mi? Birinci anlamımız bu. İkinci anlama geçiyoruz. Sana gücenmiş gibiydi. İhtimal mi? Olasılık var mı? Tabii ki de ihtimal. Eve geldiği gibi çıktı. Hemen acele anlamını verdi mi? Acele. Demek ki buradaki gibi edatları farklı anlamlar verebiliyormuş. Ama asıl söylemek istediğim şey şu. Şu cümlelere dikkat edin. Bir örnek veriyorum hemen. Aslan gibi adam. Bak sorusu nasıl gelecek? Aslan gibi adam. Gibi edatı aşağıda hangi türde kullanılmıştır? Hocam zaten edattı. Evet, edatlar sıfat, zarf, zamirler gibi yerlerinde geçip kullanılabilir. Aslan gibi adam dediğimde bak arkadaşım önünde ne var? İsim. Nasıl adam diye sorusunu sor. Aslan gibi adam oldu mu sana sıfat? Hatta niteleme sıfatı. Sana aşağıdakilerden hangisi gibi sıfat görevindedir dediğinde al sana sıfat görevinde. Peki başka bir şey olabilir mi? Sana bir tane daha örnek vereyim. Aynısını tekrar vereceğim. Aslan gibi geldi. Aslan gibi geldi. Bak şimdi sorusunu nereye soracağız? Geldi nedir? Bir fiil. Ayrıca nedir? Yüklem. Yükleme soru soralım. Nasıl geldi? Aslan gibi geldi. Biz isme soru sorduğumuzda sıfatı, yükleme yani fiile soru sorduğumuzda da neyi bulacaktık? Zarfı. Al sana zarf. Önemli olan kısmı budur. Buna dikkat edeceksiniz. Karşısında soru soracaksa, gelecekse bu şekilde gelir. Hemen geçiyoruz diğer bir edatımıza. İçin edatı. Seni sevdiği için geldi. Seni sevmek için geldi. İki tane anlam verir arkadaşlar. Seni sevdiği için geldi dediğimizde neden sonuç? Niçin gelmiş? Nedeni neymiş? Seni sevdiği için. Nedeni bu. Seni sevmek için geldi. Amacım ne? Seni sevmek için gelmek. Bu da nedir? Amaç sonuç. Buna dikkat etmen gereken kısım da şudur. Cümlede anlamda karşına gelecektir. Formülü şu.
Dik artı için diye gelirse neden sonuç? Mek artı için diye gelirse unutma amaç sonuç. Tamam mı? Attık mı yıldızı? Dikkat etmen gereken yer burası. Diğer bir edatımıza geçiyoruz. Göre edat. O ve ailesi bize göre zengin. Bu da farklı anlamlar katar mı? Katar. O ve ailesi bize göre zengin dediğinde ne anlamı katmış oldu? Karşılaştırma. Hemen aşağıya geçiyorum. Bana göre iyi değildi. Yine göre edatını gördüm. Bana göre iyi değildi. Benim kanaatimce. Kanaat anlamı kattı mı? Kattı. Buna çok fazla bir şey atmıyorum çünkü bunu çok alelade basit bir edat. Bunu gördün, edat deyip geçeceksin. Kadar edat. Paran kadar konuş. Paran kadar konuş dediğinde bir miktar ortaya koydu mu? Sana miktarını söyledi. Kadar edatı. Hemen aşağıya geçiyorum. Akşama kadar gelme dediğimde zaman anlamı verdi mi? Verdi. Arkadaşlar bunlar içinde bazı edatlar vardır ki az önce söylediğim gibi isim, sıfat, zarf, zamir olarak ortaya çıkmıştır. Ben bunları size ayrıca ayrı bir videoda anlatacağım. E doğru. Edatımız diğer edatımız. E doğru. Okula doğru gidiyordu. Nereye doğru gidiyordu? Okula doğru. Bir yön anlamı verdi mi? Verdi. Hemen aşağıya geçiyorum. Sabaha doğru geldik. Burada da ne anlamı verdi sana? Zaman anlamı verdi. Diğer edatımız sanki. Okula gelmeyince iyi mi oldu sanki? Hemen altını çiziyoruz. Ne anlamı verdi sana? Biraz sinirlenme, bir kızgınlık anlamı verdi mi? Verdi. Bunlar öyle alelade dediğim gibi basit. Bunlar çok fazla takılmıyorsunuz. Hemen geçiyoruz. Den başka, senden başka kimseyi sevmedim. Senden başka kimseyi sevmedim dediğinde hariç tutma anlamı var mı? Diğerlerinden hariç tutma anlamı var. Üzere kelimesi diğer bir edatımız. Gitmek üzere yola çıktım, haftaya ödemek üzere borç aldım. Bak iki tane farklı anlam çıkacak burada arkadaşlar. Gitmek üzere dediğimizde şurada ne söylemiştim ben? Mek için diye söylemiştim ama bak mek üzere. Ne vardır burada yine? Amacım nedir? Amaç sonuç verdi sana. Gitmek üzere yola çıktım. Ankara'ya gitmek üzere. Amacım nedir? Ankara'ya gitmek. Anlamı bunu. Haftaya ödemek üzere borç aldım. Al sana ne verdi bakın burada da? Şart. Sonuç verdi. Şartım nedir? Haftaya ödemek üzere borç almak. Demek anlamını neyi vermiş? Şart anlamını vermiştir. Mi edatı önemli edatlarımızdan biridir. Burada dikkat etmeniz gereken kısım şudur arkadaşlar. Daha çileği topladın mı? Bunu hep biliyorduk zaten. M ekini en sona koymuş. Yani ayrı da yazmış. Ne olacak? Buradaki soru edatı. İlk şeyimiz bu. Eyvallah. İkincisine geçtiğimizde şuna dikkat edeceğiz. Güzel mi? Güzel gözleri vardı. Ben burada sorum sordum. Hayır. Ne yaptım ben burada? Pekiştirme anlamını kullandım. Farklı bir anlam ortaya koydum.
Ama şimdiki anlatacağıma iyi dikkat et. Mi edatında. Bakın bir tane soru yazacağım, ona göre bakacaksınız. Kaç paraya aldığını söyledin mi? Bak şimdi kaç para, burada bir tane soru şeyi var, kelimesi var. Bir de mi edatı var. Hocam ben buradan hangisini alacağım? İşte buraya dikkat et. Kaç paraya aldığını söyledin mi dediğinde cevabını ver bana. Söylemedim. Kardeşim neye cevap verdin sen? Söyledin mi kısmına verdin. Söyledin mi kısmına verdiysen o zaman biz soruyu ne ile sağlamış olduk? Mi ile sağlamış olduk. Demek ki şuradaki kaç para neydi? İsim. Şuradaki kaç nedir o zaman? Soru sıfatı. Hem soru sıfatı hem de mi soru edatı var. O zaman iki tane soru edatı veya soru geldiğinde, soru anlamı veren geldiğinde kimin borusu öter? Mi'nin borusu ötecektir arkadaşım. Hemen ne diyeceksin? Mi'yi alacaksın, diğerini görmeyeceksin. Demek ki mi her tarafta geldiğinde önüne çıkıyor ve borusu öten mi soru edatı oluyor. Hemen geçtik. Buraya da bir yıldızımızı atalım. Dikkat etmen gereken yerlerden biriydi. Aşağıya geçtiğimizde edek, edeğin, e rağmen, e karşı, den dolayı, den ötürü, den önce, den sonra, bunların hepsi edattır arkadaşlar. Ama çok bir şeyi yoktur. Yani diğerleri gibi çok fazla özelliği yoktur. Edek, sabaha dek çalıştım. Sabaha değin çalıştım. Zaman anlamı verdi mi? Bu kadar işte. E rağmen, sana rağmen yine de sınavı kazandım. Sana karşı yine de sınavı kazandım dediğimde buna da senin yüzünden veya sana karşı anlamını verdi mi? Den dolayı veya den ötürü, senden dolayı, senden ötürü dediğinde de buraya bir sebep anlamı verdi mi? Yani şunların ikisinde sana rağmen, sana karşı, senden dolayı, senden ötürü tek anlamları karşımıza çıkıyor. Sebep anlamı, zaman anlamı. Senden önce, senden sonra dediğimizde de arkadaşım buraya ikisine de zaman anlamı verdi mi? Senden önce böyleydim, senden sonra da böyle oldum. İkisinde de zaman anlamı verdi mi? Verdi. İşte bu diğerleri edatları da birkaç tane daha edatımız var. O edatlarımıza diğer videomuzda göreceğiz. Ama buradaki yapmanız gereken şey yıldızlı olan kısımlara dikkat etmeniz yeterlidir. Evet arkadaşlar, diğer yıldızlı bir edatımızda yine devam ediyoruz. Yalnız, ancak, bir ve tek, bunların hepsi edattır. Ama ne zaman edat olur? Bir formülü var. Buraya da dikkat etmeniz gerekiyor. Yıldızımızı atalım. Eğer yalnız ancak bir tek edatları sadece anlamında kullanıldıysa edattır.
Eğer, ama, fakat, lakin, oysa gibi anlamlarda kullanıldıysa bağlaçtır. Dikkat etmemiz gereken. Hemen örnekleri de göstereyim size. O kapıyı yalnız bu anahtar açar. O kapıyı yalnız bu anahtar açar dediğimde bunun yerine sadece kelime edatını koyabilir miyim? O kapıyı sadece bu anahtar açar. Oldu mu? Olduysa edat. Aradıklarını ancak bu anahtar açar. Aradıklarını ancak bu anahtar açar dediğimizde ancak kelimesinin yerine sadece anlamı geldi mi? Geldiyse edattır. Aradıklarını ancak bu kitapta bulursun. Nerede bulurmuşsun? Aradıklarını ancak bu kitapta. Kardeşim ancak yerine sadece'yi getir. Oldu mu? Olduysa edattır. Geçtim. Bir seni sevdim dediğimde bir seni sevdim sadece seni sevdim anlamında mı? Sadece'yi koy yerine oldu mu? Oluyorsa edattır. Tek sana güvendim dediğinde sadece sana güvendim dediğimde uyuyor mu? Uyuyorsa edat. Uymuyorsa bağlaçtır. Edatlar buraya kadardır arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey vardır. Yıldızlı kısımlarınıza bakın. Bol bol soru çözün. Diğer videomuzda görüşmek üzere.